Evet kıymetli dostlarım, herkese selam aleyküm. Ee, yeni bir videoyla, yeni bir aslında bilgilendirici videoyla sizlerleyiz. Ee, arkadaşlar, atlarımızda özellikle yaz ve kış aylarında tüy değişimleri e, sıkça görülen bir durum. Aslında sadece atlarda değil, e, bütün canlılarda yaz ve kış aylarında e, tüy değişimi olağan bir durum. Fakat e, bunların önüne geçip daha parlak, daha sık ve daha e, güzel tüylerin oluşması adına birkaç farklı yöntemim var. E, geçmişte tanıdıklarımın uyguladığı, benim de aslında halen daha bir fırsat bulup uygulamadığım bazı yöntemler. Şimdi onlardan birini deneyeceğiz. Aslında herkesin bildiği e, bir yöntem. Çoğunlukla da çoğu insan da uygulamıştır. Arkadaşlar bir müsaade eder misiniz? Efendim. Bir dakika. Arkadaş. Ya dışarıda kar yağıyor. Şöyle ben arkadaşlar size göstereyim. Hani ya inanmayacağınızdan değil de. Şöyle. Şöyle. Dışarısı bu şekilde. Şimdi benim bu videoyu dışarıda çekme gibi bir olasılığım yok. Baksanıza. Ya dışarısı eksi elli derece falan. E içeride bu arkadaşlar var. E orada orada Fifi var bak. Kızım gel. Ah. Zaten bunun çenesi düşük. Orada o başka bir şey yapıyor. Allah affetsin. Yani ee, maruz görün. Sizlerden ricam, kusura bakmayın arkadaşlar. Ya da ya baksanız da tabii ki hakkınızdır. Yani ona da bir şey diyemeyeceğim. Şöyle ben tripodumu ayarlayayım. Ee, şu şekilde iyi sanırım. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çeşitli şekilde uygulanan yöntemler bunlar aslında ama atlarda da denemiştik. Ee, çok olumlu da sonuçlar aldık. Şimdi ben e, Altay'da deneyeceğim. Ümit ediyorum ki e, biz de olumlu sonuçlar alırız. Kesinlikle yüzde yüz doğal bir yöntem. Şöyle ben e, evden annemden habersiz diyemeyeceğim. Annem kendi isteğiyle verdi. Allah razı olsun. Buradan da canım annem sana çok teşekkür ederim. İyi ki benim annemsin. Arkadaşlar e, saf yüzde yüz sızma zeytinyağı. Şimdi zeytinyağını ne yapacağız? Şimdi ha, onun da önüne geçeyim. Şimdi onu da söylemiş olayım. Şimdi bazı arkadaşlar e, ya zeytinyağını bulamayanlar var, bulamayıp yiyemeyenler var. İşte israf e, vesaire gibi e, kesinlikle yorumlar gelir. Gelmese de düşünülür. Ona da buradan açıklık getireyim arkadaşlar. Bu kesinlikle bir tedavi yöntemi. Şöyle oradan da görünüyordur.
Burada Altay'ın saçları döküldü ve e, kış aylarında dediğim gibi tüy değişiminde zeytinyağı çok yardımcı olacak bizlere. Ondan dolayı bunu bir tedavi ilaç olarak kullanıyoruz. Tüm e, hastalara buradan acil şifalar diliyorum. Onu da söylemiş olayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şşt. Cici. Şöyle. Al. Arkadaşlar şimdi burada videoyu keseceğim. <coughs> En son halini sizlerle detaylı bir şekilde paylaşacağım. Evet arkadaşlar, zeytinyağı uygulamamızı yaptık. <coughs> Şöyle. Şöyle. Karın altı, kollar, yele, yüz ve göğüs. Allah'ın izniyle inşallah e, tüyleri çok daha şeffaf, çok daha parlak ve çok daha güzel çıkacak. Kış aylarında tüylenmeyi de böylelikle minimalizeye indirgemiş olacağız. Oğlum, ya tamam mutlu değilsin de biraz gülümse yani. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı kesinlikle lütfen rica ediyorum, unutmayın. İyi günler diliyorum.